Merhabalar. Bugün sezon son güreşlerinden Kula güreşlerinin özet ve yorumlarıyla, analiziyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu güreşleri değerlendirelim. Bakalım neler yaşanmış. Başlayalım. Fazla bir pehlivan katılımı yok arkadaşlar. yirmi dört kadar pehlivan katılmış, baş pehlivan katılmış. Önemli isimler var. İsmail Koç, Mustafa Taş gibi, Hasan Cengiz gibi isimler var. Furkan Durmuş Altın. <clears throat> Birinci turdayız. Ee, yine tipik karışma hikayesi. Güreşçiler karışmış. <clears throat>
Sağ alt kadrajda bu, kere, bu kez evet uzak kadrajda Osman Aynur Okan Acar'ı mağlup ederek alt kadrajda bir künde kılçık gelebilir Hasan Zeybek.
Osman Aynur burada Okan Acar'ı yeniyor.
Sağ alt kadrajda bir künde bir kılçık Mustafa Taş ikinci turda. Evet Hüseyin Gümüşalan İsmail Koç da bir kas kanadı oyunuyla Arif Akın'ı mağlup ederek
İsmail Koç kas kanadıyla
Kürşat Korkmaz ve İsmail Koç aynı anda galip geldiler.
Gökhan Arıcı'yı mağlup ediyor.
Bu yıl Mustafa Doğan Özkaya bir kas kanadı ekranın sağında.
Burada yine güzel bir kas kanadı var.
Erkan Ertan'dan bir kas kanadı.
Erkan Ertan
Charlie Kurt'u mağlup ederek o da adını ikinci tura yazdırdı. Bir mücadele kaldı.
ve yağlı güreşin <laughs> renkli simalarından Ramazan Bircan kendini yeniyor muhtemelen. Kürşat Korkmaz burada galip. Tanju Gemici yeniyor.
Diğer kamerayı alabiliriz. Tek daldı. O aradığı pozisyonu yakaladı.
Abi en güzel güreşlerden birisi.
Dış koltuk altından bastırmak istiyor.
Furkan Durmuş Altın, Serdar Yıldırım.
Hemen kaçırdı. Dış kasnakta ikisi de birbirini kaçırdı.
Yani koskoca bu güreşin, yani bu en iyi mücadelesi.
Yine kasnakta. Üzerinden atlamak istiyor. Beline girmek istedi, kaçırdı.
Yani belki de tek iyi mücadelesi diyebiliriz.
Dış kasnaktan kol bastı yapmak istedi. Yine paçaya uzandı. Kündeye dolanmak istiyor. Furkan Durmuş Altın. Toparlandı.
İzleyin yani sonuna kadar, çok iyi bir maç.
Henüz puan yok. Üstünden atladı. İnanılır gibi değil. Beline girdi. Her an bastırabilir Kurtuldu.
Geldili gittili. Puanlama döneminde şu anda.
Serdar Yıldırım dış kasnakta. Tek daldı. Furkan Durmuş Altın'dan Serdar Yıldırım'dı.
Zaten güreşçiler bile bırakmış, onları izliyor yani, düşün.
Çok iyi tempo güreşiyor. Yine tek daldı. Henüz puan yok değerli güreş severler.
Bildiğin artık kılıçlar çekilmiş, saldırmışlar karşılıklı.
İlk turda müthiş mücadele. Kündeye dolandı. Paçayı bırakmıyor Serdar Yıldırım, Furkan Durmuş Altın künde de. Bakalım künde yatabilecek mi? Serdar Yıldırım pozisyonda, yan kazık, yan pacada toparlandı. Yandan septiriyor. Boşaltmak istiyor. Mücadele ayakta devam ediyor ve puan yok. Vay vay demiş Artvin Şavşat'tan. Tek daldı soldan.
Keşke böyle güzel güreşler olsa da Recep Tosun'un bu eforu boşa gitmese ya.
Furkan Durmuş Altın. Hemen beline girdi, birini kaçırdı. Sultan da dışarı yakalanmasına rağmen kaçırdı.
Gerçekten üzülüyorum bazen.
Kündeye dolandı. Paçaya uzandı. Paçaları çiftledi Serdar Yıldırım. Bir kir birini bıraktırdı. Dış kasnakta. Koltuk altı alıyor. Bir kas kanadı arayışı. Apış arasından dolanmak istiyor. Yan kazıkta. Kol bastı arayışında. İç kazık. Ters paçada.
Yağlı güreş için bir şans yani, böyle iyi bir spiker yakalamışlar.
Serdar Yıldırım mı? Furkan Durmuş Altın mı? Beline girdi. Üç nokta ve Serdar Yıldırım yükselmeye, büyümeye devam ediyor.
Sonuç olarak Serdar Yıldırım mücadelenin galibi oluyor ama gerçekten ikisini de tebrik ediyorum.
Adını final meydanında değerli severler.
Çok iyi mücadele etmişler. Hakkını vermişler yani fazlasıyla. Bayağı da soğuk bir hava. İkinci tur mücadeleleri altı çift güreşiyor.
Evet, on üç baş pehlivan var.
sekize kalmak için, çeyrek finale kalmak için
beş çift güreşecek. üç baş pehlivan tur atlayacak.
altı pehlivan üç çift güreşiyor.
Bir kas kanadı Mustafa Taş'tan Hüseyin Gümüşalan'a.
Abi ne yazık ki
Ve çeyrek finalde
bu pehlivanların suçu değil şu an söyleyeceklerim. Böyle yani rahat yenişler, bırakmalar oluyor yani böyle güre yağlı güreşte. Keşke olmasa. Ama yani şuradaki güreşteki yüzde seksen yenişler çok şey yani böyle nasıl diyeyim yani bu, bu güreşler dediğim gibi her zaman yaptığımız bir eleştiri gazozun olduğu sürece e, bu tür yani zevksiz güreşler izleyeceksiniz. Bir önce bir, bir tur önce işte Serdar Yıldırım, e, Furkan Durmuş Altın gibi maçları yani bir tane iki tane denk gelirse izleyebiliyoruz. Ya keşke olmasa, bu güreşçilerin suçu değil abi yani kesinlikle. Ee, bilmiyorum, gelecek sene bununla ilgili çalışmalar yapılacak herhalde, bir gelecek seneden itibaren biraz toparlayacak diye düşünüyorum. İnşallah umut, umudumuz var. Ee, İnşallah daha iyi olacak. Devam edelim.
Mustafa Taş, Şevki Korkmaz Hüseyin İşan mücadelesi.
Mustafa Taş Hüseyin Gümüşalan'ı yendi.
Bir künde kılçık büyümeye müsaade etmedi. Bakıyoruz. Faruk Akkoyun Kaan Kaya mücadelesinde kazanan Kaan Kaya oldu. Faruk Akkoyun'u mağlup ederek adını Paşa Kazık'tan aktardı Kürşat Şevki Korkmaz.
Bu da fena bir maç değildi.
Paşa Kazık'tan pozisyonunda
Faruk Akkoyun Kaan Kaya maçı.
evet burada payanda yaptı. Kaan Prensi İsmail Koç mu derken İsmail Koç.
İsmail Koç da rakibi Hamza Köseoğlu'nu mağlup ederek bir kez daha tekrarını izleyeceksiniz.
Kula Er Meydanı'nda baş pehlivanlık çeyrek final. iki bin yirmi iki yılı Tarihi Kırkpınar baş pehlivanlık finalisti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına yine bugün burada
Çeyrek finaldeyiz. Ya birçok yeniş de kaçmış burada.
Pehlivanların abisi hayırsever insan Çeçen Mermerleri Yönetim Kurulu Başkanı değerli ağamız Sayın Ahmet Öksüz adına güreşiyor.
Pehlivan'da da bayağı üşümüş yani, soğuk bir havaya denk gelmiş. Ekim ayının on altısı gibi
Helal olsun. Helal olsun.
oldu sanırım bu güreşler.
Cephede şehit düştü diye gurur gözyaşlarını gizli tutan babaya.
Evet, ilk yarı finalist sol üst köşede künde kılçık pozisyonunda Serdar Yıldırım.
Evet, yine ben yenileceğim kündesi arkadaşlar.
Burada Osman Aynur ustasını da
Serdar Yıldırım'ı atıyor, Osman Aynur muhtemelen.
Kas kanadı arayışı içerisinde ekranın Kanadından Hasan Cengiz İsmail Koç'u mağlup ederek adını yarı final yazan ikinci isim oldu.
Benden bu kadar diyor. Hasan Cengiz İsmail Koç'a kas kanadı atmış ama yani yarısını da kendi atmış İsmail Koç'un.
Korkmaz mı? Bir kılçık. Bakıyoruz. Devam diyor.
Kürşat Korkmaz burada Mustafa Taş'ı mağlup ediyor.
Düdük çaldı.
Ayağını da yaptı muhtemelen.
Mücadele bitti diyor. Kürşat Şevki Korkmaz kılçık oyunuyla Mustafa Taş'ı mağlup ederek adını yarı final yazdıran üçüncü isim oldu değerli güreş severler. Kürşat Şevki Korkmaz yarı finalde.
Yok, gerek yok diyor ya. Bakmayın diyor. Ben yenildim diyor. Mustafa Taş herhalde, ne bileyim. Ya itiraz mı etti yoksa anlamadım.
Adını yarı final yazdırdı.
Güzel bir keçi dikmesi attı Kaan Kaya burada. Tebrik ediyorum. En azından abi böyle yenişler olsun ya. Erkan Ertan'ı yendi ama böyle yenişler olsun ya. İnsanların geldiğine görselliği en azından bir insanlar bir oyun görsün, bir şey görsün ya.
Şu anda kıstırdı.
Şu an yarı finaldeyiz arkadaşlar. Serdar Yıldırım, Hasan Cengiz, Kaan Kaya, Kürşat Korkmaz. Hasan Cengiz Serdar Yıldırım'a bir keçi dikmesi atıyor. Geçerli, güzel.
Hasan Cengiz dış kasnakta çok güçlü bir şekilde keçi dikmesi oyunuyla aktardı Serdar Yıldırım'ı.
Ahmet Öksüz ağamıza altı yüz bin T L ihaleyi devredelim mi?
Evet, bir kılçık. Kürşat Şevki Korkmaz. Finalde Hasan Cengiz'in rakibi oluyor. Kaan Kaya'yı kılçıklayarak. Değerli güreş severler.
Kürşat Korkmaz kılçıkla Kaan Kaya'yı mağlup ediyor.
Antalya Belediye Başkanımız Sayın Ömer İşşehir Pehlivanı
<coughs> Finalde de Hasan Cengiz, e, Kürşat Korkmaz.
Final müsabakasını hayırlı uğurlu olsun diyoruz Managalar pehlivanlarımıza.
Bu arada esaslı dışına kadar geldi.
Hasan Cengiz de çok esnek, değişik bir pehlivan ya.
Evet.
Arayışı kasnakta
Davullar.
paçaya uzandı Hasan Cengiz.
Çeçen Mermerlerin Genel Müdürü, Kafkas Spor Kulübü Başkanımız
Bu arada içeri doğru çekiyor Hasan Cengiz.
Recep Tosun da üşümüş.
Ayağını taktı.
Arkada kadraja girmiş.
Yeniş alabilir mi? Toparlandı.
Pehlivan güreşlerine davet eden değerli ağalarımızdan Halis Arslan'ı arz ediyorum.
Bu güreş fena değildi arkadaşlar. İyi yani, uzun versiyonunu e, sosyal medya, YouTube hesaplarından, Facebook hesaplarından bulup izleyebilirsiniz uzun versiyonunu da.
Sarmada bekliyor. Dış kasakada yavaş yavaş Kürşat Şevki Korkmaz paratını aldı dış kasnakta. Bir kez daha sarmadan gerdanlamayla her an açabilir. Cengizhan Şimşek finalde düzeltiyorum.
Finalde iyi mücadele etmişler.
Hasan Cengiz bir kündeden vazgeçmiyor Hasan Cengiz. İnatla künde pozisyonunda.
Katılıyor. Hersekliler Dernek Başkanı Erkan
Paçayı da bırakmıyor. Kürşat Şevki Korkmaz.
Hasan Cengiz bir künde denemesinde baktı tehlikede, geri bıraktı. Çünkü orada künde atsa muhtemelen kılçığı yiyeceğini biliyor.
Nokta arayışı tercih ediyor. Kas kanadına döndü bu kez. Oyundan oyuna
Zaten atsaydı da yenilmek için atmış olurdu herhalde.
geçiş yapıyor Hasan Cengiz. Eğer oradan yüklenirse arkaya doğru açabilir.
Kas kanadına geçti şimdi.
Kas, evet kas kanadı. Çok net bir galibiyet. Su götürmez bir kas kanadı oyunu.
Kürşat da bekliyor onun hamle yapmasını.
Ve baş pehlivanlı Hasan Cengiz uzanıyor. Manisa Kula Er Meydanı'nda.
Ama değişik bir galibiyet oldu ya. O Hasan Cengiz
Kündeden pozisyon buraya kadar geldi. Kas kanadını çok iyi yaptı. Bakın işte burada
Arz ederim.
kas kanadı çok net bir şekilde rakibini açan Antalya korku delisi, korku.
iyi yüklenmiş buradan. Açmış. Evet, açmış.
Sayın Ahmet Öksüz'ü ve değerli Çeçen Mermer Müdürü Ubeydullah İldeniz'i.
Bu güreşlerde de kürsü bu şekilde. Hasan Cengiz birinci, Kürşat Korkmaz ikinci, üçüncü de Serdar Yıldırım'la Kaan Kaya oluyor.
Evet değerli
Ee, sezonun diğer güreşleriyle değerlendirmemize devam edeceğiz. Bugünlük kula güreşlerini ele aldık. Ee, bir sonrasında çan güreşlerini ele alacağız arkadaşlar. Ee, çok da keyifli bir güreş olmamış ne yazık ki. Son sezon sonu güreşleri. Yine de birkaç tane güzel mücadele vardı.